Herkese merhaba. Bu insanın pin kodu ile ilgili yedinci video. Şimdi sizinle birlikte doğum tarihlerini yorumlayacağız ve dört kişininkini çekilişle belirlemiştim. E, o doğum tarihleri üzerinden şu ana kadar öğrendiğimiz bilgilerle nasıl yorumlayacağımıza bir bakacağız. E, ve e, ilerleyen videolarda üzer, üzerine tabii ki bilgi ekleyeceğim. E, iki kişinin barkoduna, bir ilişki barkoduna nasıl bakabiliriz? Hmm, veya insanların e, yıllara göre nasıl etkileri değişiyor, e, doğum tarihlerinden gelen etkiler nasıl değişiyor, o yıl e, nasıl bir e, etkiyle karşı karşıya kalacaklar gibi e, böyle ufak, kolaylıkla yapılabilecek e, işte bilgiler vermek istiyorum. E, burada on altı sıfır beş bin dokuz yüz yetmiş altı diye bir e, doğum tarihimiz var. Onu ilk videoda olduğu gibi hemen pin kodunu çıkarttık. bir ile altıyı topladık yedi, beşi getirdik ve, e, yıldan gelen bin dokuz yüz yetmiş altı, e, burada topladık, teke düşürdük ve beş. Bunları, e, lütfen birinci videoyu izleyerek nasıl yaptığımızı oradan hatırlayın lütfen. E, burada görüyorsunuz ki bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doğanlar her zaman beş olacak. Zaten bu üçüncü hane neydi? Evren hanesi. Yani dünyayı, sistemi, evreni nasıl gördüğüyle ilgili, ilgili bilgiyi veren hane. Yani yetmiş altı yılında doğanlar burada maruz kaldıkları enerji, dünyasal enerji beş ile ilgili. Ee, şimdi kişilikten başlayalım bu ufak bilgiden sonra. yedi kişileri gerçekten enerji alanları çok kuvvetli insanlardır. Ee, bulundukları alanda kendilerini belli ederler. E, dışarıya karşı e, idealist yapıları vardır ve aynı zamanda daha estetik, daha e, araştıran ve sanata düşkün insanlardır bunlar. yedi kişileri e, ve burada bu arkadaş da e, şu şekilde e, olabilir. İşte sanatı seviyor olabilir, sanat filmleri izlemeyi seviyor olabilir. E, daha idealist, biraz daha e, kuralcı bir hali olabilir. Biraz daha muhafazakar bir yapısı olabilir aynı zamanda. E, bağımlılık ile bağlılığı ayırt edebilen bir yapısı vardır. Bu şekilde bir e, pozitifindeyse eğer bunlar vardır. Fakat kişi pasifindeyse eğer daha e, Yalnız kendini hissediyor olabilir. Sürekli kendini, e, hırpalıyor olabilir. Kendini daha üst seviyeye nasıl ta-, çıkartacağını düşünerek bununla ilgili çeşitli hırslar içerisinde veya kıskançlıklar içerisinde, kontrolcülük duygusu içerisinde olabilir. E, bu da kişinin, e, pasifinde ise yaşayacağı duygular zaten. Bunu kişiliğinde yaşar. Fakat dışarıya böyle yansıtmaz. Dışarıya eğlenceli, daha akıllı, mantıklı, daha enerjik bir yansıması vardır. E, herkesin içinde yaşadığıyla dışarıya yansıttığı farklı ha-, şeyler olabilir. E, burada en önemli şey elli beş, yani beş ile beşin bir araya gelmesi. Bu neydi? Enerji, adrenalin duygusuydu. O yüzden adrenalini tekrar, e, deneyimliyor olması, iki hanede de üst üste arka arkaya deneyimliyor olması onun, e, biraz daha bu konuyla ilgili hayat derslerinin olduğu anlamına geliyor. Yani, e, demiştik ki elli beş olan kişileri spora yönlendirebilirsiniz. E, çünkü bağımlılıkları, adrenalin hormonları yüksek seviyede, e, olduğu için kolay bağlanabilirler ve kolaylıkla ayrılamayabilirler. Bir şeyi bitirmekte çok zorlanırlar. E, bu kişi de bir şeyi bitirmekte çok zorlanıyor olabilir. Aynı zamanda, hmm, bunu, bu durumu ev-, evren hanesinden gelen konulardan dolayı, yani onun doğduğu dönemdeki konulardan dolayı, e, bunu dışarıya yansıtma eğiliminde. Yani bilinçaltı teknikleriyle çalışma yapılacak olsa dışarıya ben işte kendimi, e, ilişkimi bitiremiyorum, ben, e, başladığım şeyi tamamlayamıyorum ya da çünkü hani bırakmak istemiyor ya, onu hep sürdürmek ister. Eğer öyle bir durum varsa bilinçaltı çalışmalarında çıkacak olan şey belki dünyaya kızgınlık, e, belki yaratıcıya kızgınlık, yani daha büyük bir, e, sebepten dolayı yansıması bu şekilde, e, oluyor olabilir. Bunların hepsi tabii ki ihtimal, kişiler karşımızda olmadığı için bu ihtimallerin hepsinden bahsederek, e, yorum yapıyorum. Aynı zamanda, e, u-, burası kişisel hane, e, yansıma hanesi ve, e, evren hanesiydi. Uğraş hanesi sekiz. E, sekiz uğraş hanesinde olduğu zaman bolluk bereket demek. Bu kişi bolluğu, bereketi çok yüksek, e, olma potansiyeli var. Eğer ki sekizi aktif bir şekilde kullanırsa gerçekten, e, çok, e, maddi olarak ya da varlıklı bir şekilde yol olabilir. E, parayı güzel tutar, e, kolaylıkla, e, yatırımlar yapar. E, sekiz uğraş hanesinde ise bu kişilerin, e, para kazanma potansiyelleri çok yüksektir. Neden?
Çünkü sekizin aktifinde istikrar var, bilgelik var, sorumluluk var, güven var, gayret var, deneyim var. O yüzden bunları hayata geçirdiğinde kişi gerçekten çok para kazanma kapısı açık. Yani diğer, e, rakamlarda değil mi? Evet, ama sekiz burada olduğu zaman evren, sistem sizi destekliyor demek oluyor bu. Dershanesi burası. Altıncı, e, altı rakamı var dershanesinde. altı, e, cinsellikle ilgili hayat dersleri olabilir, sevgiyle ilgili sevilmek, sevilmediğini düşünmek ya da çok sevmekle ilgili hayat dersleri, e, olabilir bu kişinin. E, bununla ilgili ya da çok güzel olmak, çok estetik olmak ve bundan dolayı, e, yani o kadın olmakla ilgili bakış açıları olabilir ya da kadınlığını aktif edememekle ilgili. Yani iki, her, her iki uçtan bakıyoruz. Bu şekilde hayat dersleri olabilir. Ee, üçün olduğu yer ön yargılar ya da kanuniyet. Ön yargılar demek biraz kısıtlı bir, e, ta, e, yaklaşım. Yani yargılar demek de kısıtlı hatta. Kanuniyet, yani kişi bunları, bilgileri, e, kanun haline getirmiş artık, hani bu buysa bu, bu da buysa bu diye yaptığı çıkarımlar bir yandan da. E, bu da, e, kişinin hangi alanda bize, e, çıkarımları olduğunu söylüyor. üç biraz daha baskı, e, demiştik, organizasyon demiştik. E, hayat dolu olmak, azim, bunlar pozitifinde, baskı da negatifinde olan yer. Yani şöyle yanlış yönlendirilmekle ilgili, e, ön yargılar olabilir. Yani ben işte Ayşe'ye bunu söylersem bu da böyle olur gibi. E, bu konularda biraz daha katı olabilir ya da fanatizm olabilir. Ha, İlla ki ben bu, buradan böyle gitmeliyim, başka yol yok gibi bakış açısı olabilir. Ya da biraz öfkeli bir yapısı olabilir. Sinirlenmekle ilgili bakış açılarına ilk önce bilinçaltında çalışması belki gerekebilir. E, ya da otorite olmak, otorite, e, böyle böyle olursam ben otorite olurum, böyle olursam, e, insanları, e, harekete geçiririm gibi tavırlar olabilir. E, bir sevinç hanesinde, bir sevinç hanesinde olduğu zaman bu kişinin mutlu olma durumu, e, ancak kendi istediği şey olduğunda mutlu olur. Çoğunlukla yani. E, bir şeyden mutlu olması için benliğiyle ilgili, e, bakış açılarının pozitif olması gerekiyor. Çünkü bir kişilik, e, bir kişiliği, benliği, egoyu temsil ediyor. Biraz daha kendine güveni temsil ediyor. Yani kişi kendine güvenirse ancak mutlu oluyor. Benliğiyle ilgili, e, ben böyle, ben iyiyim, ben uyumluyum gibi kalıplar pozitifteyse eğer çok mutlu oluyor. E, tabii ki E, burada, e, sevinç hanesinde bir olduğu için böyle yorumladık. E, dört ruhsal, e, alanında, e, bu da, e, kişinin ruhsal boyutunda ilerlemesi için, e, gizemli olmayı, e, esrarengiz olmayı bırakmasıyla, e, ruhsal seviyede yol kat etmesi, e, doğru orantılı olarak ilerler. Yani kişi eğer ki biraz daha, e, ne yaptığı konusunda dışarıya karşı, e, ka-, daha kapalıysa, ım, daha içinde yaşıyorsa bazı şeyleri, bunu biraz daha, e, makul seviyede gizemini çözdüğü zaman ruhsal seviyede de ona yol kat eti-, kat ettirecek bir konu, e, diye ifade edebilirim. E, tabii ki, e, bunlar bu rakamlardan dolayı böyle söylüyoruz. iki ve dokuz yok. dokuzun olmaması, e, biraz dokuz olduğu zaman şifacılıkla ilgili e, kişinin kanalları açık diyoruz. dokuz olmadığı zaman da hani şifa, hani mesleki olarak hani şifacılık değil de, e, hani ya da içsel olarak değil, hani zaten hepimizin içerisinde var. E, fakat bunu daha kolay aktif etmek var. Biraz da bir tık daha kolay olmayan yoldan aktif etmek var ya da, e, daha önce, e, bunun karşısına çıkması ya da daha sonra bunun karşısına çıkması ile ilgili, e, yorumu yapabilirim belki. E, ama dokuzun olmaması bize herhangi bir hani, e, kayıp gibi bakmamak lazım. Hiçbir ra-, tabii ki hiçbir rakamın olup olmaması bir kayıp, e, vesaire değil. Fakat burada önemli olan her rakamın içinde, e, yani doğum tarihinde her rakamın bulunması. E, dokuz tüm sayıları içinde barındırdığı için dokuz kurtaran eleman gibi. E, fakat burada bulunmaması, e, bizim için olumlu veya olumsuz olarak yorumlamıyoruz. ikinin olmaması ise kişi biraz daha duygularını ifade edemiyor olabilir. Duygularını, e, ifade etmekten kaçınıyor olabilir. Burada, e, böyle bir yorum getirebiliriz. E, şu anda kırk üç yaşlarında, kırk üç kırk dörde geçecek hava döneminde, yani beş hava biliyorsunuz. E, beşinci döneminde şu anda hayatında ve, e, beşinci döneminde olduğu için yansıma hanesi ve evren hanesi ile ilgili hayat dersleri yaşıyor olabilir. Hatta ve hatta evren hanesindeki konulardan dolayı yansımasıyla ilgili hayat dersi yaşıyor olabilir. Bu da belki şu anda bulunduğumuz süreci ifade ediyor olabilir. Ee, şu anda bulunduğumuz işte koronadan dolayı olan süreç onun, e, korkuların aslında yansıma, yansıma burada korkular, adrenalin böbrekleri de ilgilendirdiği için böbrekler de korkuları, e, tutan, bilinçaltında korkuları tutan alan olduğu için aslında elli beş korku alanıdır. Çok fazla kaybetme korkusunun olduğu alan olabilir aynı zamanda. Eğer kişi bilinçaltı tekniklerini biliyorsa kaybetme korkusuna, e, ve genel olarak korku başlıklarına çalışması onun yolunu ilk önce çok daha kolay bir şekilde açmasını sağlar. E, beşinci döneminde olduğu için, hava döneminde olduğu için, havanın da pasif döneminde olduğu için, e, burada bir, e, bir aktifte, beşte pasifte olduğundan dolayı bir neydi? sıfır dokuz yaş dönemi. E, sıfır dokuz yaş döneminde yaşayıp, e, tam oturmamış olan bilgilerin şu anda yeniden bir yeni ikinci bir şans verilmiş olması gibi bunların yeniden gündeme gelmesi ve iyileşmesi, şifalandırılması için ikinci bir şansın olduğu dönemdir. E tabii o sıfır dokuz yaş döneminde eğer çok kolay geçmediyse, e, bu dönemde biraz kolay olmayabilir. E, fakat kişi bunu bilinçaltı tekniklerini kullanarak, e, kolaylıkla dönüştürebilir. Burada, e, söyleyebileceğim, e, başka şimdilik bu kadar. Diğer arkadaşımızınkine geçelim. altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedi, e, altı, bir topladık. Pin kodunu çıkarttık. Bunu birinci videodan izleyerek siz de kolaylıkla ulaşabilirsiniz. altı sevgi. Şimdi kişilik hanesinde olduğu için bu kişi sevgiyle her şeyi görüyor. O kadar çok sevgi insanı ki, e, tüm, e, olaylara, kişilere sevgiyle bakar halde oluyor. E, herkesi böyle sarıp sarmalamak istiyor. Çok, e, içinde büyük bir sevgi var, e, dünyaya, insanlara karşı. E, hatta insanlar farklı şekilde yaklaştıkları zaman, e, bunların böyle olmasına şaşırıyor. Fakat bununla ilgili diyor ki hayat dersleri var. Bu da yine dünyanın sevgiyle ilgili bakış açılarından dolayı kişi kişilik hanesinde bununla ilgili sorunlar yaşayabilir diyor. Bu ne demek? Dünyayı çok sevgisiz görüyorsa, işte dünyada tam tersi, dünyayı çok sevgi içerisinde görüyor ama insanları sevgi içerisinde görmüyorsa yine kişiliğinde bunu sorgular. Yani ben yanlış mı yapıyorum? Ben, e, bir yerde hata mı yapıyorum? Ben insanları çok mu seviyorum? Daha mı az sevmeliyim ya da daha mı çok sevmeliyim? Yani kendini, e, kişilik hanesinde yorar. Neyden dolayı? Dünyadaki sevgiyle ilgili. E, ya da bu, bu sevgi tabii ki evet ama altını bir yandan da cinsellikle ilgili olan açıklamalarını da, e, düşünecek olursak eğer Evrende ve dünyada cinsellikle ilgili olan bakış açılarından dolayı kişiliğinde acaba ben cinsellikle ilgili yanlış mı düşünüyorum, doğru mu düşünüyorum diye kendini, e, sorgulamaya çeker. Halbuki, e, kişi burada, e, cinselliği de bir, bir farkındadır. E, çünkü bilişinde vardır altı ile ilgili bakış açılarından dolayı. Aynı zamanda hayat dersi olarak da yansıyabilir bu pasifindeyse. Ve, e, bu kişi altı hanesinin, kişilikte altı hanesi olan kişiler genelde çok güzel oluyorlar. İşte renkli gözlü olabiliyorlar, işte çok estetik, böyle duru bir cilt, e, beyaz ten, yani neyse, tabii ki güzellik kavramı göreceli ama gerçekten, e, herkesin bakınca güzel diyeceği, e, bir kıvamda <laughs> oluyorlar diye ifade edeyim. Fakat bir, e, var yansımada, hemen bire bakalım. Kendisi ne kadar çok sevgi dolu hissetse de dışarıya bunu tam da o şekilde yansıtamayabilir. E, dışarıya bunu, e, yansıtamayışı da, e, hayat derslerinin de olmasıyla beraber durumu zorlaştırabilir. Yani şöyle, şöyle bir hissi olabilir. Ben çok seviyorum, e, işte seni seviyorum, onu seviyorum. Fakat niye böyle oluyor? Yani, e, farkında değildir o. Dışarıya yansıttığı daha serttir, daha katıdır, daha kendine güvendir, daha otoritedir, daha çok baskıdır. Ama içinde kişisel olarak böyle hissetmiyordur. Yansıtırken onu farklı bir, e, edayla yansıtıyor olabilir ama bunun farkında olmayabilir. Çünkü kişiliğinde aslında özünde bu yok ama yansıma hanesinde bu var. Ve bu da hayat dersleri varmış bu konuyla ilgili. E, ders direkt zaten birle ilgili hayat dersleri var. Bu da ego ile ilgili hayat dersleri demek ki karşısına çok fazla egoist insanlar çıkıyor olabilir. E, çok fazla ben merkeziyetçi olan insanlar çıkıyor olabilir. Bu aynı zamanda kendinin ya da atalarının da, e, biraz daha çok ben merkeziyetçi, ben, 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 ben diyen insanlar olarak nitelendirilebileceği bir noktadadır ve de bunun, e, kişide, e, kendi özünde böyle olmamasına rağmen bu baskıyı dışarıya yansıtıyor olabilir. Sonra da ben nerede hata yaptım diye kendini sorguluyor olabilir. Buradaki bir ve altıdan dolayı bu durumu yaşıyordur. Uğraş hanesinde dört var. Bu dört biraz daha gizem, esrarengizlik ve ikililikle ilgili bir şey olduğu için ve uğraş hanesinde dört olduğu için kişi, e, ne iş yapacağını ba-, belki çok kestiremiyor olabilir. Yani Hem emin olamıyor olabilir. Yani bunu mu yapsam, bunu mu yapsam, buradan mı ilerlesem, böyle yapsaydım daha mı iyi olurdu? E, dört biraz daha ikililik yarattığı için bir ya-, yaptığı işte, e, emin olmama enerjisi katabilir. Yani ya da birden fazla şeyi kullanarak ilerleme, e, katabilir. Bazı insanlar der ki ben bu okey, ben bununla, e, ilerliyorum, netim. E, ya da ben bu işi çok seviyorum der, o işi yapar. Ama, ım, bu arkadaş biraz daha, e, ikililik enerjisinde, e, ilerliyor olabilir. E, bunu dönüştürdüğü zaman da, e, daha çok, e, zekasıyla dönüştürebileceği bir alanda, yani mantığıyla, aklıyla, yine her zamanki gibi. E, yetmiş yedi var. yetmiş yedinin olması idrak kapısının açık olması demek. Bir konuyu çok çabuk ve hızlı bir şekilde anlıyor demek. Bu da, e, çok kolaylaştırır işleri. Bir şeyi, bir, bir şey duyduğu zaman onu hemen özümser ve bu onun işlerini kolaylaştırır. Özellikle, e, bu durumu yaşıyor olması iyi iken bir yandan da kendiyle savaş verir. Yani çok fazla kendine yükleniyor olabilir bu arkadaş. Yani yorucu olabilir onun için bu durumlar. E, hep kendini, şimdi şey var, bir yandan kendini aşmaya çalışıyor ama birler de olduğu için dışarıya karşı hırs ve, e, dışarıya karşı da, e, böyle bir agresyon olabilir. Aynı zamanda altılar olduğu için dışarıya karşı böyle biraz hani kin, biraz kıskançlık hani enerjisi oluyor olabilir. Bunları bir de yediler e- eklenince kendiyle savaşma hali, daha iyisin, daha iyisin, daha iyisin halini yaratabilir. Bunları fark ettiği zaman dönüştürmesi onun hayatında pozitif yol almasını sağlar. E, kendini yargılamayı bıraktığı an mutlu olur. yedi çünkü sevinç hanesinde kendini yargılamayı bıraktığı an onun çok mutlu olacağının en büyük işareti. E, aynı zamanda e, ideallerini gerçekleştirme konusunda, e, ilerlerse eğer, ideallerini gerçekleştirdiği zaman da mutluluk kapısı artar, sanatla ilgilendiğinde artar. E, bunun gibi şeyler söyleyebiliriz. beş ruhsal hanede ruhsal olarak ilerlemesi için, tekemmülde ruhsal olarak daha çok ilerlemesi için, yani hani bu bedende olan farklı, ruhta olan tabii ki hepsi bir ve bütün birbirine hizmet ediyor. E, ruhsal düzeydeki ilerleyişine katkı olacak en, e, kolay konu da, e, korkunun dönüştürülmesi. E, korku enerjileri, e, yükseklikten korkmak, işte, e, Uçaktan korkmak vesaire, eğer bunlar varsa bunların dönüştürülmesi için çalıştığında ruhsal olarak ilerler ya da, e, adrenalin duygularını dengelediğinde ruhsal olarak ilerler diyor. E, ya da eğlenmeyi keşfettiği zaman, coşkuyu, o hayatın coşkusunu keşfettiği zaman ruhsal olarak ilerler diyor. elli beş için şimdi bir de ekleme yapmak istiyorum. E, diğer arkadaşta elli beş vardı. E, bu kişi elli beş olduğu için yükseklikten korkuyor ele-, olabilir ya da uçaktan, e, korkuyor olabilir ya da dalmaktan, derinlere dalmaktan, sudan korkuyor olabilir. Böyle, ya da telefonu bir anda böyle çat diye düşürmekten korkuyor olabilir. E, farklı farklı, e, korkuları olabilir. Yani bunlar, e, yani yolda yürürken takılıp düşmekten korkmak gibi böyle ilginç, enteresan, e, duygu, korkular da olabilir. Eğer böyle bir şey varsa yorumda yazarsa, e, biz de teyit etmiş oluruz. Ya da bunları dönüştürmüş olabilir tabii ki. E, ikisi yok, üçü yok, sekizi yok ve dokuzu yok. E, dokuza az önce bahsettiğim gibi aynı şeyleri tekrar edeceğim. sekizin, e, olmaması biraz daha, e, böyle mükemmeliyetçi olmaz o zaman bu kişi, ama toprak enerjisi de eksik demektir. Toprak enerjisinin de tamamlanması çok değerli. E, çünkü, e, e, topraklandığımız zaman biz, e, dünyada hani olduğumuzu hissediyoruz ve, e, negatif enerjiyi de attığımız için hastalıklar, fiziksel ve ruhsal hastalıklardan aslında uzaklaşıyoruz. E, sekizi olmayan, özellikle dördü ve sekizi olmayan arkadaşlara Himalaya tuz lambası, e, kullanmalarını özellikle tavsiye ediyoruz. E, odalarında bulunsun, yatmadan önce bunu çalıştırsınlar, sabaha kadar isterlerse açık bıraksınlar ya da bir saat, e, yak, lambayı yaksınlar, sonra, e, kapatsınlar uyurken ve, e, odalarının da kapıları bu dönemde açık değil kapalı olacak. Yani, e, o iyonlar tutacak odanın içerisinde, e, tutmuş olacak. E, hava bir yere kaçmadığı için, yani odanın içinde döndüğü için öyle ifade edelim. Üçün olmaması, bu kişi üçü olmadığı için yani baskıcı, hiç, hiçbir şekilde baskıcı bir insan değildir. Çok yumuşaktır. Zaten altıları da var. O yüzden çok estetiktir, çok yumuşaktır, çok vericidir. O yüzden de alma verme dengesini dengelemesi gerekir. İki olmadığı için az önceki arkadaştaki gibi duygularını ifade edemiyor olabilir. Ee, ya da duygularını hiç bilmiyor olabilir. Yani çünkü, e, duygular iki aktif bir sayı olduğu için bu da bizim duyguların varlığını gösterir. Yani iki duygular var, yedi de duyguları uyguluyorum demek. Duygular yok ama yedi, yedi yetmiş yedi olduğu için bunu idrak kapısıyla aşacak. Ee, ama iki duygu, duygusallık, işte kendini ifade etme, biraz bu konularla ilgili yol kat ettiği bir dönem, e, olmuş olabilir.
Genel olarak bu ikisini bu şekilde ifade etmiş olayım. Ee, diğer iki arkadaşınkini de tekrar baktığımda yorumlayacağım. Bir şey, şey e, yetmiş yedi, birisi kırk, kırk üç, yetmiş altılı olan arkadaş. Bu da kırk dört diye bak-, bakacak olursak, e, yaş dönemi olarak da, e, beşinci e, dönemde, yani hava döneminde, yani ruhsal olarak yol kat ettiği bir dönemde olabilir bu kişi. E, aynı zamanda birlerdeki hayat dersleri yeniden gündeme gelip bunlarla ilgili dönüşüm de yaşıyor olabilir. Çünkü bir var, yani kişi benliğini biliyor, kendine güvenebiliyor, işte öz saygıyı, öz değeri falan, bunlarla ilgili bilgiler var. Fakat bunlarla ilgili de hayat dersi var diyor. Ve bunu eğer ki sıfır dokuz yaş döneminde aşamadığı şeyler varsa şimdi onlar gündeme gelip tekrar, e, bu dönem kırk beş yaş tamamlanana kadar, e, bunlarla ilgili hayat dersleri olur ve tamamladığında bir diğer, e, döneme geçer diyor ve beşte ruhsal hanede olduğu için onunla ilgili de çeşitli yol kat etmeler, e, söz konusu olabilir. E, bu iki arkadaşınkini yorumladık. Diğer arkadaş da diğer videoda yorumlayacağım. E, dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yorum yaptıkça gelişecek bir şey ve tabii ki yorum dinledikçe de gelişecek, e, bir durum. E, kendi bilgilerinizi, şu ana kadar öğrendiğiniz videoları, e, videolardan edindiğiniz bilgileri siz de diğer arkadaşlara uygulayarak, e, bir çıkarım yapın ve kendi kendinize bunun, e, sürecini aşabileceğinizi zaten göreceksiniz. Ben de elimden gelen desteği yapacağım. Tekrar dinlediğiniz için teşekkürler.